Asım Enes. Ne arıyorsun oğlum? Ne topluyorsun ne topluyorsun?
Mantar buluyorum. Sen az bekle burada dur.
Mantar toplamaya mı geldin?
Baba.
Bekle geliyorum dur.
Elimi tut. Baba.
Geleceğim dur.
Biz oralara gidemeyiz. Baba gitsin oralara. Tut elini.
Aa, baba.
Geliyorum. Şimdi aşağı ineceğim.
Baba elimi tut.
Sen devam et geliyorum ben aşağıdan.
Hadi gel. Baba şuradan beri gelsin. Gel bak biz böyle gidelim. Baba oradan beri gelsin. Gel.
Ben aşağı iniyorum şimdi bak ha.
İşte Asım Enes bak mantarlar burada.
Hastalar burada.
Evet.
Evet. Oo çok iyi.
İşte burada da bir tane var.
Dur sen eleme dur keseceğim dur dur dur.
Hatta iki tane.
Ay.
Üç tane.
Keseceğim şimdi onları.
Neler var?
İğneler mi var?
Evet.
Aç. Ha sen mi koyacaksın? Yavaş.
Hayatım şunlardan. Aa şu arada da bir tane, iki tane. <laughs> Burada çok varmış bak.
Bak annesi burada da var.
Oo bayağı var. Gel şunları da al. Ne var mı başka? Aha ezdim. Oo. Bu arada bayağı varmış.
Dur dur dur. Şurada da var. Ha burada.
Aha.
Çürümüş.
No, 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 no.
Getir aç.
Asım Enes getir oğlum poşetini. Minik mantar.
Ne Ya. Bakayım.
Bak. İşte burada. Sen de bak. Bak. İşte burada Asım Enes ne yapıyor? Mantar topluyor.
Ha? Bana ver.
Evet.
Bana. Bana.
Çiğneme çiğneme.
Bana.
Aslında.